Merhaba sevgili kovalar. Bugün 21 Temmuz Pazar, güneş günündeyiz. Ay Oğlak burcunda ilerliyor. Bugün bireysel davranma ve özgürlük ihtiyacınız artabilir. Bu nedenle günlük işleriniz ve sorumluluklarınızla ilgilenmek istemeyebilirsiniz. Bu tavranız çevrenizdeki kişiler tarafından fark edileceği için bazı eleştirilerle karşılaşmanız mümkün. Lütfen bu eleştirilere karşı tahammülü olmaya çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 21 Temmuz Pazar Güneş Günü'ndeyiz. Ay Oğlak burcunda ilerliyor ve güne daha ciddi, kararlı, sorumlu enerjiler veriyor. Ee, ancak ay gün boyu e, diğer gezegenlerle biraz sert etkileşimde olacağı için daha e, dikkatli olmamız, sabırlı ve sağduyulu olmamız gereken bir gün içerisindeyiz. Ay sabah saatlerinde Yengeç burcundaki Mars'la karşıt açıda olacak. Öğleye doğru da Plüton'la kavuşacak duygusal olarak biraz üzerimizde baskı hissedebiliriz. Gerginlik, stres oluşabilir. Melankolik durumlar, duygusal iniş çıkışlar söz konusu olabilir. Özellikle aile içi ilişkilere ve yakınlarımızla olan ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı çatışmalar yaşamız yaşamamız söz konusu olabilir. Öğleden sonra ay Merkür'le de karşıt açı yapacak ve Uranüs'te de kare açı yapacak. Bu da oldukça gergin ve stresli etkiler veriyor. İletişim problemleri özellikle e, ulaşımda da e, söz konusu olabilir. Trafikte bugün çok daha fazla dikkatli olmamız gerekiyor. Öncü grup burçlar, koç, terazi ve oğlak ve yengeç burçları bu sert etkileri biraz daha fazla hissedebilirler. E, riskli eylemlerden Riskli ortamlardan kaçınalım, biraz daha sabırlı, sağduyulu ve dikkatli olmaya çalışalım. Dolunay öncesinde ay ışığı büyüyor ve dolunaya yaklaşıyoruz. Yarın kova burcunda dolunay olacak. Dolayısıyla duygusal reaksiyonlar biraz daha artabilir veya bazı sağlık sorunlarımız, kronik sağlık sorunlarımız artış gösterebilir. Ay 18:55'ten itibaren boşlukta olacak. Bu nedenle çok önemli işlerle gece saatlerinde ilgilenmemek daha doğru olacaktır. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.